Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün hayvan pazarına geldim Eskişehir'de. Şimdi fiyatları alacağız. Büyük başta, küçük başta. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar Botan altı tane kurbanlık düve getirmiş pazara bugün. Botan fiyatları nedir bunların?
Fiyatlar aşağı yukarı kırk beş kırk altı arasında değişiyor.
Canlı kilogram ne kadar gelir kanka?
üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış.
üç yüz elli üç yüz altmış canlı gelir. altı tane düve arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki dana satılmış. İkisi yüz bin T L arkadaşlar. Canlı ağırlık hemen hemen üç yüz seksen gelir benim gözümde. Büyük ihtimalle kurban olmuyor. Abi bunlar kurban oluyor mu? Olmuyor değil mi kurban? İbrahim abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi hayvanların fiyatlarını alabilir miyiz?
Hangisi kardeşim?
Abi dördü de
Kardeşim bu iki yüz kırk kilo düvemiz kurbanlık.
iki yüz, iki yüz kırk kilo düve.
iki yüz otuz, iki yüz otuz.
iki yüz otuz, iki yüz otuz. Şu köşedeki abi
Bu seneye kurban olur bu. Bu da yüz otuz kiloluk bir düve.
yüz otuz kiloluk düve.
Aynen kardeşim.
Bunların fiyatları ne kadar abi?
Abi bunlara ellişer bin lira. Bunların üçünü de yüz elli bin liraya bıraktım az önce. Bunu da yirmi beş bin lira diyorum kardeşim siyahı.
Üçü yüz elli bin lira.
Aynen. Et parasına veriyorum kardeşim. Et para. Vatandaş et kesin, kurban kesin.
Buradaki de yirmi beş bin lira abi.
Aynen. Masraf, bizim, aynen.
Fiyatlar uygun.
Masrafları ağır bizim.
Evet. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Arkadaşlar üç tane kurbanlık var. En baştaki yetmiş bin T L. Hemen yanındaki altmış bin T L. Bunun yanındaki de altmış bin T L arkadaşlar. Şu ufak dana da bunlarla birlikteymiş. Bu kırk bin T L'ye satılmış. Arkadaşlar burada dört dana bir tane düve var. Baştaki düvenin fiyatı yirmi bin T L. Bu danalar da arkadaşlar seneye kurbanlık olacak nasip olursa. Bunların tane fiyatı da otuz iki otuz üç o civarlarda. Bunlar da ufak hayvan pazarda almak isteyenlere. Arkadaşlar burada da beton gibi bir ineğim var dedi sahibi. iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilo karkas eti var dedi. Fiyatı elli sekiz bin T L arkadaşlar. Arkadaşlar beş tane düve var burada da. En baştaki bu sene kurban olmuyor. Bunların tane fiyatları arkadaşlar ellişer bin T L.
Şu dördü kurban olacak. Tanesi elli bin T L arkadaşlar. İlyas abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Safa getirdin.
Hoş bulduk. Sağ olasın abim. Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın.
Abi fiyatlarını alalım bu hayvanların.
Bu üçü ortalama yüz seksen beş yüz doksan kilo ortalama karkas eti var kurbanda. Bunları kırk altıya bırakıyorum. Kesim parçalama pay içinde.
Hı hı.
Şu siyahı otuz yediye bırakıyorum. Bu da ortalama yüz kırk beş yüz kırk beş karkas eti çıkar yani.
Siyah kurban oluyor mu abi? Hepsi?
O, o olmuyor da şu üçü oluyor.
Ha, olmuyor. Bunların içinde kesim de dahil, parçalama da dahil kurban gününe kadar bakılacak.
Aynen.
kırk altı bin lira arkadaşlar şu üçü. Lokum gibi düve. İlyas abime ulaşmak isteyenler olursa buradan numaradan ulaşabilirler. Kendisi Eskişehir Kireç Mahallesi'nde. Arkadaşlar Bünyamin Aga'nın üç tane kurbanlığı var burada. iki düve bir dana. Bunların tane fiyatı elli beş bin T L arkadaşlar. Suat abiyle pazarlık oluyor şimdi. Bir inekle bir düve var burada. İneğin fiyatı elli beş bin T L. Düve kurbanlık oluyor arkadaşlar. otuz sekiz bin T L. Kurbanlık yapabilirsiniz. Burada da arkadaşlar bir inek daha var. İneğin fiyatı altmış beş bin T L arkadaşlar. Abi inek canlı ne gelir?
Ya bu yine sağım yine.
Sağım ineği. Damızlık inek. Arkadaşlar iki tane dana var. Kurbanlık olmuyor. Sağdaki elli bin lira arkadaşlar. Soldaki de elli beş bin T L. Şu yandaki pakların fiyatını da soracağım şimdi. Arkadaşlar küçüğün fiyatı da yirmi beş bin T L. Yandaki de otuz bin T L arkadaşlar. Bunların fiyatları da bu şekilde. Naci abi selamünaleyküm.
Selam.
Abi hayvanların fiyatlarını alalım.
on tane dişi kuzumuz var. üç bin sekiz yüz lira dedik.
Tane fiyatına üç bin sekiz yüz lira diyorsun.
Tane fiyatı. Ortalama kırk kilo, otuz beş kırk kilo civarında canlı.
Hı hı.
Bir de koyunlarımız var.
Bunların fiyatı ne kadar abi?
Bunlar da dört buçuk lira. Boz koyun. Adaklı kalabalık.
Adaklık, kesimlik dörder buçuk bin lira. Arkadaşlar burada da yedi tane kuzu var. Tane fiyatı üç bin beş yüz T L bunların da.
Burada da erkek toklular var. Bunların da adet fiyatı beş buçuk bin T L arkadaşlar. Canlı ne gelir abi bunlar? Kilo mu? Kilo. kırk iki kırk üç ortalama kilogramları var. Ayhan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler, nasılsın?
Allah razı olsun. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben deyim abi. Fiyatları alıyoruz yine bu hafta.
Fiyatlar normal. Pazar açıldı, biraz durgunluk var.
Hmm, bu Abi bu hafta küçükbaş çok durgun gibi ya.
Seçimden sonra bayağı bir durgunluk var. Evet, bayağı durgun ya.
Yok değil mi?
Millet muhabbet ediyor yani, sohbet etmeye geliyor.
Evet.
Aynen.
Her hafta küçükbaş biraz hızlı ol- olurdu.
Bu hafta bayağı durgun yani.
Abi seninkinin fiyatlar nedir?
Ama biz biraz sattık, bunlar kaldı. Bunlara da beşer bin lira diyoruz. Dişi ya, beşer bin lira.
Beşer bin lira. Nedir bunların özellikleri, cinsi?
Bunlar kuyruklu, ee, biraz daha eti daha lezzetli olur bunların mesela.
Ha, etli hayvanlar.
Tabii daha lezzetli olur. Tamam. Kabul kabul afiyet inşallah. He, ne biz kilo da? Daraga biz kilo. Daraga biz kilo.
Ayhan Aga kaça satıldı bu?
altı bin beş yüz lira sana.
altı bin beş yüze.
Aynen. Kesin Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun alana satana.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar bu dana elli beş bin T L'ye satılmış. Şimdi Berkay ile birlikte tandıra indireceğiz. Osman abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Alana satana.
Burada bir şey olmuyor be.